Çekiciye vereceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi veriyoruz arabayı.
Şş kardeşim.
Eşyaları alamazsın.
<laughs>
Burada mısınız? Kardeşim. İstemiyorum arabayı. Bak biz
Eşyaları alacağım ona göre.
aşağıları alalım. Şu arabaya koy.
Aşağıları ama.
Diğer diğer arabaya koy. Bak ben psikolojim çok kötü şu an. Benim psikolojim çok...
Abi ne? Bir anda kaldırım geldi, benim altıma girdi.
Arkadaşlar araba olduğu yerde döndü döndü durdu. Sonra çarptık. Şöyle göstereyim.
Bir anda oldu. Hiç anlamadım.
Şoför. Kim o?
Vallahi vurduk.
Kim o lan?
O kimse de yok tanıdık.
Lan oğlum.
O kadar
Her hafta aynı şey.
Sıkıntı sıkıntı arkadaşlar.
Her hafta bir olay.
Her hafta bir arabaya kazası yapıyoruz. Her hafta bir kaza.
Anlatma beni rezil etme diyor.
Abi. Yok biraz çizildi sadece.
Şoför Onur arkadaşlar. Şoför Onur'du.
Sadece biraz çizildi abi, bir şey yok.
Böyle, bu da böyle bir şeydir. Şu arabanın şeyini kırdık.
İyi sekizde gezersin ama cenazene transporter gelir.
İyi, daha kötüsü olmadı.
Evet. Cenazemize transporter geldi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere.
İyi, daha kötüsü olmadı.
Bu da arkadaşlar Zoid, gördüğünüz gibi arabesk rapçi.
Arsız belanın abisi.
<laughs> Şey değil mi Zeyt?
Benim. Merhaba.
<laughs> Klip falan he.
Yorgunum. Kırık falan.
Şarkı.
Ya dur, aniden gelmedi.
<laughs> Aniden gelmedi. Arkadaşlar vinç araba nasıl konulur? Bakın gösteriyorum.
Bir fotoğraf çekseydik lan, fotoğraf çekseydik.
Oğlum bu niye inmiyor?
Biz beach'teyken fotoğraf çekilen mi? Lan Yaren insene. Yaren.
Teşekkürler abi.
Böyle durum. i sekizim var, mutlusun sanıyorlar abi.